Merhaba arkadaşlar. Bugün BIMAS grafiğinin incelemesini yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada bir düşen trendimiz var ve bu düşen trendi kırabilmiş değiliz. Bu düşen trendi kırarsak yukarıda 574 direncine kadar gitmek isteyebilir. Ama şu an itibariyle kıramadığımız için aşağıda destek konumunda olan bölgemiz 493 lira seviyeleri. Bu seviyede kırılırsa altta 465 lira seviyeleri destek konumda. RS'de de bir söylenecek fazla bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer burayı kıramazsa yeniden bir aşağı yönlü hareket yapmak isteyebilir. O da yani 450 seviyelerine kadar bir düşüş yaşayabilir. Burayı geçemezse. 450'yi de kaybedersek aşağıda 400 lira seviyemiz var. Umarım burayı kırar ve yukarı yönlü hareketine devam eder. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir.